Ha bu arada arkadaşlar odamı dizmeye geçmeden önce şu an ben PK XD'yi PC'den oynuyorum. Yani bilgisayarımdan oynuyorum arkadaşlar. Şuraya bak bir kod koyuyorum. Bu kod sayesinde siz de arkadaşlar hoba, birinci sırada bakın kim var arkadaşlar. Biz varız toplulukta, PK XD topluluğunda ilk sırada biz varız arkadaşlar. Bu güzel haberle videomuza başlayalım. Herkese merhaba, ben konuşan Kele'den Gaffur. Evet arkadaşlar bugün PK XD'de buluştuk sizlerle beraber. Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Beğeni atın, beğeni, buraya gelin bir beğeni atın. Hadi gelin lüks evimize, zengin evimize gidelim arkadaşlar. Işınla beni. Evet. Sevgili konuşan kediler ailem, sizce de bu evde bir şeyler eksik değil mi? Hatta bir şeyler değil, birden çok şeyler eksik, eşyalar eksik arkadaşlar. Ev bomboş. Şuna bakın, inşaat gibi. <laughs> Bu evi dolduracağız bir güzel arkadaşlar. Ama önce gelin size kendi odamı göstereyim. Ben burada kalmayacağım. Burada askerlerim yüzecek, eğlenecek falan. Geçin abi burayı. Burada da işte askerlerimin odaları olacak komple. Ama asıl işte olay burası arkadaşlar. Buraya benden ve benim iznim dışında kimse giremez arkadaşlar. Kimse. Burası komple benim odam olacak. Şuraya bakın ya, bulut manzaralı. Of ulan be. Böyle bir oda var mı arkadaşlar? Bugün arkadaşlar odamızı dizeceğiz. Çok zorlanmayacağız çünkü altınlarımız çok arkadaşlar. Eğer fakir olsaydık <laughs> bayağı zorlanırdık. Ha bu arada arkadaşlar odamı dizmeye geçmeden önce şu an ben PK XD'yi PC'den oynuyorum. Yani bilgisayarımdan oynuyorum arkadaşlar. Şuraya bak bir kod koyuyorum. Bu kod sayesinde siz de arkadaşlar PK XD'yi bilgisayarınıza indirip çok rahat bir şekilde bu kod sayesinde girebilirsiniz. Eski kodla girmeyin. O kod çünkü eskidi. Bu kodu ben sizler için araştırdım, buldum ve gayet de çalışıyor. Hadi bilgisayarınıza indirin PK XD'yi. Çok zevkli, baksanıza. Oynaması çok kolay, çok kullanışlı, çok rahat. Emülatörlerle de uğraşmak yok. BlueStacks'tir, Memu Play'dir, bilmem nedir, carttır, cuttur. O kadar kasıyorlar, o kadar iğrençler ki. Şükür PK XD bizler için arkadaşlar bilgisayar versiyonunu yapmış. Çok teşekkürler PK XD. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar evimizi dizmeye. Odamızı pardon, evimizi sonra dizeceğiz. Önce odamızı, önce oda. Üçüncü kat, yes, güzel. Kanepeler ve koltuklar arkadaşlar direkt en sona geçeceğim. En pahalı olandan şak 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 hemen halledeceğim. Bir dakika ya, ben koltuğu ne yapacağım ki? Tek başınayım zaten burada. Elektronikten başlayacağım ben ya. Ne varmış? Bilgisayar. Arkadaşlar ben bir YouTuber kedi olduğum için bilgisayar olmazsa olmazım benim. Bilgisayarımı şöyle arkadaşlar dışarıya karşı, buluta karşı şey yapacağım da. Evet, ne diyorduk arkadaşlar? Bilgisayarımı şöyle manzaraya karşı şey yapacağım. Şöyle güzel mi? Heh, çok iyi böyle. Hadi bakayım, hayırlı uğurlu olsun bilgisayarımız. Ve bilgisayarımız varken sandalyesiz olur mu? Tabii ki de olmaz. Şöyle oyuncu koltuğu, gaming bir koltuk. Ne de güzel yakışır be. Öf be. Birazcık şöyle. Okey, çok güzel. Hobilik. Evet arkadaşlar. YouTuber odası yapıyoruz şu an. Bir YouTuber'ın başka neye ihtiyacı var? Perdeye ihtiyacı var. Yeşil perdeye. Yeşil perde var mıdır acaba?
Galiba yeşil perde yok arkadaşlar. Neyse gelelim, yatak çok önemli arkadaşlar bizim için yatak. Uuu, arabalı bir yatak. Arabamı da arkadaşlar bilgisayarımdan fazla uzak tutmak istemiyorum. Şöyle şurası güzel mi? Heh, okey. Yatak da okey. Başka neyimiz eksik arkadaşlar? Elektronik eşya, televizyon falan bakalım bir de gelin. Bu ne? Oyun şey mi bu? Ha, bunu da arkadaşlarım falan gelir, beraber oynarız. Şöyle köşeye. Hobilik. Başka televizyon, yani video gibi bir şey. Şunu da alalım şöyle. Aa, buna masa gerekiyor. Bir dakika, masa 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 masa. Masa nerede? Heh, masa. Güzel bir televizyon masası lazım bana. Şu hoş duruyor arkadaşlar. Şunu alayım. Televizyonumuzu da şu tam köşeye koyacağım. Bir dakika. Heh. Bu ayakta durmuyor mu? Arkadaşlar bu niye ayakta durmuyor? Yerde böyle. Bunu nasıl ben dikelteceğim? Allah Allah. Ha, duvara bu, duvara. Okey okey okey. Bir dakika. Bu duvara dayamalı arkadaşlar. <laughs> Ne kadar cahilim ya. Tamam şimdi oldu. O zaman masaya ne gerek var? Neyse masa dursun orada. Aman para çok zaten. Aman. Evet, başka arkadaşlar elektronik bir şey lazım mı? Bakayım bakayım bakayım. Bu neymiş? Bu da mı? Bu ne? Bu ne? Bir işe yaramaz, bunu geç arkadaşlar. Bence gayet güzel oldu şimdilik. Süslemeler, evet süsleme. Önemli arkadaşlar. En pahalı olandan alıyorum direkt. <laughs> Şunu tam ortaya koyacağım böyle. He. Ondan hatta bir tane daha mı alsam? Bir de şunu alayım yanına. Siz böyle kardeş kardeş durun burada, tamam mı? Süslü kardeşler. Stres çarkları en sevdiğim. Bunları da buraya koyacağım. Ah, süslemeler tamam. Gardırop önemli arkadaşlar. Eşyalarımı koyacağım bir gardırobum olmalı. Hemen en pahalı olanından bir gardırop alıyorum. En kocamanını. Onu da tam şuraya yatağımın şu taraflarına bir yere koyacağım. Şuraya koyduk. Bir de ayna mayna olayları var arkadaşlar. Onu da şöyle yapacağım. Tam şöyle şuraya. Okey. Yani sade bir oda olsun arkadaşlar. Fazla da şey yapmayacağım da. Yatağı hallettik. Kanepe. Hani arada bir böyle dinlenirim falan. Kanepeyi de alalım. En köşeye. Bir tane daha alalım ondan tam diğer köşeye.
Çok güzel. Başka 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 süslemeler. Süslemeler önemli arkadaşlar. Hemen. Bunlar hediye kutusu mu ne bu? Ana tam anlamamışım. Oha, bu arada paramız bitti. <laughs> Arkadaşlar bayağı lüks bir oda yaptım yalnız ha. Bakalım nasıl olmuş. Ve işte karşınızda yeni YouTuber odası. Wow, süper. Şimdi sevgili konuşan kediler ailem, burada yatıp uyuyacağım. Burada videomu çekeceğim. Montajımı, editimi yap. Bir dakika. Burada video çekimi olacak. Bir de bu videonun montajı, editi olacak. Onun için de ayrı bir bilgisayar gerekiyor arkadaşlar. Onun için çok güçlü bir bilgisayar gerekiyor. O yüzden elmasıma biraz kıyacağım. Evet arkadaşlar, bu montaj bilgisayarım. Montajımı da hemen şurada yanı başında değil de şurada mı yapsam, nerede yapsam? Arkadaşlar montajımı burada yapacağım. Kimse görmesin montajımı şöyle. Ha. Montajımı yapacak bir sandalye gerekiyor bana bir de. Onun için de oyuncu sandalyemi hemen alıyorum. Okey, montaj işi de tamam. Tamamdır. Şimdi sevgili konuşan kediler alem, burada oyunumu oynayacağım. Ve buraya gidip de oynadığım oyunu burada editleyeceğim. Burada montajlayacağım. Burası çok önemli arkadaşlar. Ondan sonracıma ne yapacağız? Bu çalışıyor mu? Bozuk mu lan bu? Boşuna mı aldık? O kadar para verdik lan. Tamam, burası giysi dolabım. Ana bu ne lan? Bu tam olmamış gibi sanki. Bu ne? Televizyon mu lan bu? Su ne lan? <laughs> Arkadaşlar bu ne lan? Bunu ayna diye aldık. Güzel. Sade. Burada ne varmış? Kumbara var bir tane. Bir tane çiçek gibi bir şey var. Zombiye benziyor. Kardeş zombiye dönmüşsün aynı. Evet sevgili konuşan kedilerle bir YouTuber odası yaptık. Daha birçok süsleme olabilir buraya, bilmiyorum. Şu an için böyle bıraktım. Hadi gelin aşağı inelim bakalım neler var neler yok. Ya, sanki evin içinde eşya var da. <laughs> Ay çok susadım.
Ya sonunda çağırdın beni sahip.
Paşam gel. Gel buraya gel arkadaşlar. Paşamdan fazla uzak durmamak için onun odasını tam bir alt kat, tam bir aşağı katım seçtim. İkinci kat yani. Burası komple paşamın. Şurası, burası.
Sahip çok teşekkür ederim. Ama burası bomboş.
Şimdilik bomboş. Evet, şimdi bakalım kaselerimizi arkadaşlar en pahalı olandan direkt yapıştıracağım. Nereydi la bizim şeyin odası? Paşamın odası şura mıydı? Şuraydı değil mi arkadaşlar? Bir dakika, paşamın odasını unuttum ya. <laughs> Paşam odan nereydi lan senin?
Kapının sağ çaprazı. Bir dakika, evet. Kapının sağ çaprazı. Unutma paşam, gel buraya. Kapının sağ çaprazı. Kapı nerede? Kapı burada. Heh, sağ çaprazı burası. Yani paşamın odası işte burası <laughs> arkadaşlar. Evet. Çok zekiyim. Bayağı zekiyim. Kaselerden başlıyoruz sevgili konuşan kediler ailem. Su kasesi bir adet. Şöyle tamamdır. Suyu hallettik. Bir adet mama kasesi. Mamayı hallettik. Şöyle yanına bir yere. Ondan sonracığıma. Kaseler tamam gibi. Yatak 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 hemen en güzelinden. Siyah olsun ya. Şöyle bir yatak. Bir de küvet aldık mı? Oh, yeme de yanında yat. Tamamdır. Şimdi şunlar adam akıllı bir düzelim de arkadaşlar. Bayağı çirkin oldu. Şimdi banyosu şurada arkada olsun arkadaşlar. Çünkü kimse görmesin. <laughs> Bıcı bıcı yaparken paşayı. Bıcı bıcı yaparım. Dalinle mis gibi kokarım. Evet, başka neyi vardı arkadaşlar? Şu yatağı mıydı? Yatağını da nereye koyalım? Köşeye, şu manzaralı şöyle dışarıya karşı. Heh, oh, ama üşütmesin. Gerçi camlar var ya. Camlar yalıtımlı, ısıya yalıtımlı. Güzel. Gam gam ve suyu da köşeye koyuyorum arkadaşlar. Ha, fazla da uzaklaştırmayayım. Heh. Sen de gel. Şöyle yanına. Ha, çok güzel. Huh, şimdi bakalım şöyle bir arkadaşlar. Hazır mısın paşam? Hadi gel paşam. Önce bir seni bir gam gam yaptırak ya. Karnın acıkmış, göbüşün acıkmış. Hadi bakayım gam gam. Ya sanki haftalardır yemek yememişsin gibisin paşam.
Evet sahip, haftalardır yemek yemiyorum. Doğru.
Aa harbiden ya, ben seni bayağıdır ay susuz koydum. Paşam benim, ye ye ye, bol bol ye. Suyunu da iç, gamgamını da ye. Oh oh, yarasın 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 arkadaşlar, paşamı bayağıdır ben ihmal ettim. Ay iyi, iyi. Kedi yüreğim şu an vicdan azabı çekiyor. Neyse ki telafi ediyorum şu an. Tamam boğulacaksın, yeter yeter. Şimdi senin canın ne istiyormuş bakayım. Seni biraz sevelim şöyle. He, paşam benim. Paşam paşam paşam. Başka canın bir şey istiyor mu paşam? Gel gel gidelim hadi gel. Biraz uyu lan. Neredeydi bu la bunun yatağı? Dur önce bir bıcı bıcı yaptırak seni. Girsene lan.
Ya istemiyorum şimdi sahip.
Tamam o zaman gel seni uyutalım.
Bu saatte mi?
Aa sen de bir şey istemiyorsun. Tamam be, Allah Allah. İyi takıl hadi sen kafana göre.
Seni ben odanda bırakayım şöyle. He, sen odanda takıl. Ben de bir aşağı ineyim ya. Daraldım arkadaşlar. Bir dışarı çıkmam gerekiyor. Bir de bu kıyafetlerle var ya, hareket etmek o kadar zor ki acilen kendimize kıyafet almalıyız arkadaşlar. Çünkü sivil hayatta benim kimse komutan Gaffur olduğumu bilmemeli kimse. O yüzden hemen kıyafetlerimi değiştirmek zorundayım arkadaşlar. Evet, gelelim kıyafetlere arkadaşlar. Şöyle ponçik ponçik güzel kıyafetler var mı? Hemen bakıyorum bir. Ponçik ponçik güzel kıyafetler. Sanki şurada gördüm ama. Ay bu ne kadar güzel. Bunun altı var mı acaba? Ya bu da çok güzel. Ay bu daha güzel. Tamam bu kalsın, bu. Pantolonlara gelelim arkadaşlar. Şimdi buna uygun bir şey almak zorundayım. Aha buldum. İşte bu. Şu kafamızdan hemen kurtulalım arkadaşlar. Şapka almayacağım. Kulaklık. Bir tane kulaklık alalım. Arkadaşlar kış geliyor malum, patilerimiz üşümesin. Şu eldiven, şu zırhı bir çıkaralım da. Patilerimiz üşümesin ama ne alsak ki? Oha bu ne lan? Gerçi daha havalar sıcak, kış tam gelmedi ama arkadaşlar unutmayın bak, kış geldiği an patimize bir şey alalım. Gerçi şimdi mi alsak? Üf, kararsız kaldım ya. Çok tatlı duruyor, ben alacağım ya. Terlersem terleyeyim aman. Tamamdır, bunları arkadaşlar satın alıyorum. Abi bunları hazır et, paket et abi. Tamamdır abi. Evet arkadaşlar, insanların içinde böyle duracağım. Kimse benim komutan Gaffur olduğumu bilmeyecek. Siz de yorumlara yazmayın fazla. Ha bu arada askerlerimi unuttum falan, sakın sanmayın arkadaşlar. En kısa zamanda askerlerimi kurtaracağım. Zaten bu ev ordu evi. Askerlerim için hazırlıyorum bu evi. Aa işte bu girişi arkadaşlar komple askerlerim için hazırlayacağım. Burada işte yeme, içme, barınma, banyo, tuvalet, <laughs> mutfak, her şeyi burada halledecekler. İkinci kat da öyle. İkinci katta hem paşamın odası olacak hem de askerlerim odası olacak arkadaşlar. İkinci kat arkadaşlar daha böyle has askerlerimi, daha böyle güçlü askerlerimi alacağım. Buraya da daha böyle yeni askerlerimi alacağım. Bayağı aklımda şeyler var sevgili konuşan kediler ailem. Şimdi başka ne yapalım bilmiyorum. Biraz gezelim isterseniz. Hadi gelin. Selam, merhaba. Ne güzel bir gün değil mi? Merhaba, merhaba. <laughs> Merhaba. Aha, makas. Aa, ne ki bunlar? Toplayacağım. Aa, burada da bir tane daha var. 3. Berber Gaffur. Hehehe. Aha 4 oldu. 20 olunca ne oluyor acaba? Evet. Ne yapalım ya? Biraz takılalım mı? Hey kızlar, ne haber ya? Takılalım mı ha? <laughs> Hadi gelin benimle. Gelsenize lan.
Gelmeseniz gelmeyin.
Det, det. Arkadaşlar dediğim gibi komutan Gaffur olduğumu kimse bilmemeli. Kimliğimi açık etmeyeceğim. Ben komutan Gaffur değilim. Lan niye bağırıyorsun Gaffur, salak mısın? Ha, aa şey makas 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 makas. Hop, aa denizde de makas var. Hop.
Ay susadım ya. Oba uçuyorum. Ulan şimdi kedi kıyafetim olsaydı ah. Ne yapsam, dönüşsem mi şurada kimse yokken arkadaşlar ha, 2 dakika. Hadi ya. Kimse yok, kimse yok değil mi arkadaşlar? 2 dakika dönüşü verelim, ne olacak ya? Dayanamayacağım. Ve işte karşınızda komutan Gaffur. Kaçın lan. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben konuşan kedilerden Kedi Özel Harekat Tim Komutanı Gaffur. Buranın güvenliği komple benden sorulur. PK XD evreninin. Biri biriyle kavga mı etti? Biri birine kötü mü davrandı? Biri birinin evine hırsızlık yapmak için mi girdi? Biri kavga mı etti? Biri birinin hakkını mı yedi? İşte o yerde Komutan Gaffur var. Ben Komutan Gaffur'um. Burası Kedi Özel Harekat Tim Evreni PK XD. <laughs> Var mı lan arıza çıkaran? Bak var mı ha? Arkadaşlar tek tek mekanları kontrol ediyorum. Merhaba. Merhabalar, kolay gelsin. Arıza çıkaran var mı efendim mekanda? Varsa direkt söyleyin bana. Yok mu? Tamam. Evet burası güzel arkadaşlar. Kolay gelsin kardeş. Arıza çıkaran varsa dondurma alırken direkt bana söyle.
Aslında şöyle bir problem var. Bazen çok sıra oluyor. En arkadaki adam en öndeki adamın yerine geçiyor, hakka giriyor. Bunu engelleyebilirsen çok seviniriz Komutan Gaffur.
Demek başkasının hakkını yiyor he? Aa, onu var ya bir göreyim. Sen merak etme, onu ilk gördüğüm anda işini bitireceğim. Evet. Arkadaşlar PK XD evrenin güvenliği tamamen benden sorulur. Aha bu arada bakın burada kim var? Arkadaşlar izlemeyen varsa izlesin bu arada. Biraz da halkla ilgilenelim arkadaşlar. Galiba bir sıkıntı yok şu anlık. Ah bir arıza olsa da kedi vuruşu yapsam. Hayya iya kiya. Neyse arkadaşlar benim gizli bir yer bulup bu kıyafetten kurtulmam gerekiyor. Kimse benim komutan Gaffur olduğumu bilmemeli. Hadi gelin gelin gelin, burada kimse var mı? Kimse yok. Heh, heh. Hemen eski halime geri döneyim. Hemen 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 hemen. Heh, tamamdır. Ah. Ehe, ben Gaffur, merhaba. <laughs> Anam biri mi boğuluyor? Bir dakika, yardım edemem. Ben komutan Gaffur değilim ki. Ama yardım etmeliyim. Ben bir Gaffur'um çünkü. Hey selam, boğuluyor musun? Heh, geldim yardıma. Ana boğulmuyorum. Galiba ben boğuluyorum. Allah yardım edin. Yardım edin. Hey, şaka yaptım, kandırdım. <laughs> Arkadaşlar bayağı yorulduk be. Biraz şeker toplayalım. Nem nem ne ne. Evet sevgili konuşan kediler ailem, PK XD'ye bilgisayardan nasıl gireceğinizi gösterecek bir kod verdim. Odamı düzenledim. Paşanın odasını düzenledim. Biraz PK XD evrenini dolaştım. Hem komutan Gaffur hem normal Gaffur olarak. Evet bugünlük benden ve komutan Gaffur'dan bu kadar. Yarın arkadaşlar işte askerlerime falan belki evimi gezdiririm, bir şeyler yaparız arkadaşlar. PK XD evreninde tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.